Bak şimdi. Nasıl benim kalem? Senin kalem güzel, benim kalem güzel. Hadi.
Benimki de güzel.
Ama bak şimdi bak şimdi bak bana bak bana bak. Bana bak. Şimdi benim kalemi görüyorsun. Bak şimdi benim kalemin etrafında elektrikli tel var. Maliyet düşük. Tamam, baştan paraya bastım. Sonra ne yaptım bak. Şu büyük büyük adamlar var ya. Bunlar 23 bin lira maaş alıyor. Bak 4 tanesi 23 bin lira maaş alıyor.
Hmm.
Öndekiler vasıfsız asgari ücret. 11.400, 11.400, 11.400. 4 tane 11.400 asgari ücretim var. 4 tanesi kalifiye elemanım var.
Baba.
Dinle bak şimdi dinle. Ne yaptım? Etrafımı çevirdim. Benim kalem korunuyor. E seninkine bakalım. Hadi bak. Hadi. Hadi.
Korunuyor.
Nasıl korunuyor? Say bakalım hadi bana.
Ee, 1400, 1400.
1400 ne lan? 11.400 oğlum. Asgari ücret 11.400 oldu. Bak şimdi. O senin koca koca adamlar 10 11.400'e çalışmaz şimdi bunlar. Koca koca adamlar çalışır çalışmaz. Onlar 22 bin lira alsın bari hadi.
Ee,
Tamam sen sen çok pintisin sen tamam 18 bin lira alsın. 18 bin lira. Hadi onlar 18 bin lira. Küçüklere de 8500 lira versin tamam mı?
e o zaman onda bagaj yok bende var. Ben de araba yapıyorum.
He, işte. Ama geldiğinde ben mafya geldim mi?
O zaman baba o zaman araba sız mı ayakla mı yürüyecek?
Ama
Ayakları mı ağrısı? Ben arabayı bile yapıyorum.
ya araba mafya gelecek sen adamları öldürdün mü bilmem ne yaptın mı? Araba olsan olacak olmasan olacak senin ya. Benim gene çok da bak para bastığım adamlar var orada. Koca koca adamlar var. E şimdi hani sonuçta para veriyorum diye beni kucak koruyacaklar. Sen para vermiyorsun adamlara. Veriyorsun oradan 15 bin lira 1400 lira. Ondan sonra seni koruyacağım diye bekle. Ben basıyorum paraya 11.400 lira veriyorum. Arkadakilere 28 23 bin lira veriyorum. Elektrikler döşüyorum. Sen 1400 lira para veriyorsun. 11.400 lira mı nedir? Adın daha kaç para verdiğin belli değil. E, büyüklere 22 bin veriyorum. 15 bin lira anca veririm ben diyorum.
Baba ama bagaj ne olacak?
Ya oğlum sen de bagajda kaldın ya. Tamam. Bagajın çok güzel olmuş senin ya. Vallahi bildiğin gibi değil.
Ama sen bagaj yapmayı bilmiyorsun.
Oğlum ben, ben paramı tamamen elektrik teller döşedim ya. Kendim götümü korumak için. Ne yaptım bak elektrik çünkü adamlar öldü mü iş bitecek. Aşkım gel lan. Hayatım bakar mısın? Hangimizin kalesi daha güzel olmuş? İçinde biz yaşıyoruz mesela. Bak.
Anne, anne. İçindeki ne ne yaptım biliyor
Oha!
He.
musun? Hırsızlar burada kalsın diye delikler var.
Kimin villasında hamam var?
Benim vallahi billahi boş.
Aa senin hiç.
Benim var.
Var baksana çocuğunki dolu.
Benim bütün param elektrik tellerden gitti.
E onun ötekiler Çınar'ınki.
Ee anne, anne, anne.
Onlar asker aşkım. Onlar koruyor.
Tamam Çınar'ın evi daha güzel olmuş.
Anne bir şey söyleyebilir miyim? Anne bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle oğlum.
Bak benim bagajım var, babamda bagaj yok, bende araba bile var.
Hiç.
Ama bak benim 4 tane kalifiye elemanım var. 23 bin lira çalışıyor. Ötekinden asgari çalışıyor.
Aa, seninki bomboş ya.
11.400 lira çalışıyor. 12 lira bak.
Çocuğun evin çatısı bile ne güzel.
Hep hep vasıfsız insanlar. Bak hep 11.400 hep asgari çalışıyor. Bak bak bak.
Allah Allah.
Benimki sendikalı hepsi. <laughs>
Heh.
He he ben bunları kaç liraya aldım biliyor musun?
Bizim kaç para aldın?
11 milyar yüz.
Al lan. Al lan. Al sana örümcek adamım var. Hadi bakalım.
Burada kaç para yazıyor?
Kalem yıkıldı. Baba, baba.
Ne yapıyorsun?
Evine deprem oldu.